Rusya Federasyonu'nun saldırısının başlamasından bu yana Ukrayna'dan 4,6 milyondan fazla mülteci komşu ülkelere ulaştı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Ofisi gün içinde bu sayının 68 binden fazla arttığını bildirdi. Rusya Federasyonu İnsan Hakları Ombudsman Tatyana Moskalkova ise mültecilerin Donbas'tan ve Ukrayna'dan Rusya Federasyonu'na zorunlu hareketi olmadığını, insanların kendilerinin Rusya'ya sığınmak istediklerini söyledi.
Тех, кто нуждается в этой.
Rusya'nın müttefiki olan Lugansk Halk Cumhuriyeti'nin milisleri sınırdaki insani durumun zor olduğunu, aralıksız bombardıman nedeniyle sakinleri tahliye etmenin imkansız olduğunu açıkladı. Donetsk Bölgesel Savunma Genel Merkezi ise geçtiğimiz gün Mariupol'dan 96'sı çocuk olmak üzere 587 kişinin daha tahliye edildiğini söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna ile yapılan müzakerelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Putin, Ukrayna'nın İstanbul kabul edilen şartlardan saptığını belirterek, "Ukrayna ile müzakereler çıkmaza girdi" dedi.
Не будут распространяться на территорию Крыма.
Putin, Ukrayna'da yaşananların bir trajedi olduğunu ancak Rusya'nın başka seçeneği olmadığını öne sürdü. Rusya Devlet Başkanı ayrıca Ukrayna'daki operasyonun tamamen tamamlanana ve başlangıçta belirlenen hedeflere ulaşılana kadar devam edeceğini söyledi.
Считаем, что белорусская площадка вполне подходит для дальнейших контактов.
Ukrayna'nın neonazi birlikleri Azov Tugayı ise dün Rus birliklerinin Mariupol kentinde kimyasal silah kullandığını öne sürdü. Ancak ABD Savunma Bakanlığı bu iddiayı doğrulayamadıklarını açıkladı.
Постраждалі з ознаками можливого застосування хімічної зброї.
Donetsk Halk Cumhuriyeti Başkanı Denis Pushilin, Donetsk güçlerinin Mariupol limanını ele geçirdiğini açıkladı. Pushilin, Ukrayna kuvvetlerinin sadece birkaç tesiste mevzilerini koruduğunu da sözlerine ekledi. Rusya Bakanlığı bir Bayraktar insansız hava aracını imha ettiği görüntüleri paylaştı. Bakanlığa göre Rus hava savunma sistemleri iki insansız hava aracını düşürdü ve yüksek hassasiyetli füzelerle Ukrayna uçaklarıyla iki mühimmat deposunu ve korumalı bir hangarı imha edildi. Öte yandan Kanada'dan yayın yapan Radyo Kanada, ülkenin Ukraynalı Neonazi Azov Tugayı'nın eğitimine destek olduğunu iddia etti. Bir dizi eğitim faaliyetinden olduğu belirtilen belge ve fotoğraflara göre Kanada Silahlı Kuvvetleri 2014'ten bu yana aralarında Neonazi Azov taburu militanlarının da yer aldığı militanları eğitmek için 890 milyon doların üzerinde para harcadı.
Генерального штабу Збройних сил України у зв'язку з триваючою.
Bu arada Finlandiyalı telekomünikasyon devi Nokia, Rusya'daki faaliyetini sonlandırma kararı aldı. Rus Büyükelçisi Hırvatistan'ın Rus diplomatları sınır dışı etmesinin Moskova ile ikili ilişkilere ciddi bir darbe vurduğunu söyledi. Rus diplomatların 25 Nisan'a kadar Hırvatistan'ı terk etmesi gerektiğini sözlerine ekledi. Japon Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre ise Sberbank ve Alfa Bank'ın da aralarında bulunduğu Rusya'dan 398 kişi ve 28 kuruluşa ek yaptırım getirdi.